Herkese günaydınlar arkadaşlar. Dün size buradan açılış yaptığımda hava nasıldı? Bugün görüyorsunuz yerleri bayağı kar tutmuş. Sanırım çok soğuk. Ekmeğim yok ama dolapta Allah'tan tost <laughs> ekmeğim var. Yaren'le kendime tost yapacağım. İnce ince yağmaya da devam ediyor. Böyle güne başladık. Sizler de iyisinizdir inşallah. Sesimden de anlaşıldığı gibi ben yeni kalktım, saat on. Karlı Yozgat'tan herkese günaydınlar olsun.
Karın güzelliğine bakın arkadaşlar. Vallahi kurabiye yapacaktım. Malzemeleri çıkardım. Ama Yaren'in kırtasiyeden test alması gerekiyormuş. Şimdi kızımla gidiyoruz. Bakın. Evet. <laughs> Yozgat'ta beklenen kar. Allah'ım nasıl yağmış. Yemin ediyorum ayaklarıma bakın. <laughs> Çok güzel. Hala daha yağıyor. Yani beklenen kar sonunda bize de geldi çok şükür. Böyle ilk basılan yerlere bayılırım. Şöyle şuraları bozayım. <laughs> Bakar mısınız? Buradan anlayabilirsiniz ne kadar yağdığını. Vallahi bakın, Bismillahirrahmanirrahim. Acayip yağmış ya. Evden bu kadar yağdığını anlamamıştım. Şimdi şöyle gidiyoruz. Eldiven de takacağım. Dondum çünkü. Harika yağıyor. Çok şükür. Bir de şöyle Yozgat'ın karın güzelliğini çekeyim sizlere. İnanın zor yürüyoruz. Acayip yağmış. Söylediğim gibi evden böyle belli olmuyordu. BİM'e gideceğiz. Alacaklarımız var. Kırtasiyeye gideceğiz. İki tane önemli test alacağız. İnşallah oradan da eve geleceğiz. Bugün çıkmamız iyi oldu. Yarın hiç çıkılmaz burada. Çünkü buz olacak ister istemez. Şimdi bile buz var. Gidiyoruz bakalım bu güzellikle.
Biz eve geldik arkadaşlar. Saat üçü on geçiyor. Hemen üstümüzü falan çıkardık. Ellerimi hissetmiyorum. O derece soğuk var. Kurban olduğum Allah yakacağı olmayanlara, soğukta kalanlara, sokak hayvanlarına ki çıktık hiç sokak hayvanı falan görmedik dışarılarda. İnşallah belediye sahip çıkmıştır. Allah yardımcıları olsun. Gerçekten kara kış bugün geldi yani. Bir iki kere kar yağdı ama böyle soğuk görmemiştim. Yarın hiçbir şekilde dışarı çıkılmaz diye düşünüyorum. Bugün kaç kere kaydım anlatamam sizlere. Allah tarafından düşmedim. Böyle yavaş yavaş tin tin gittik, tin tin geldik, işimizi hallettik. Yarın iki tane test aldık. Hem kimya hem fizikten. Bir de kaleme ihtiyacı vardı. Onu falan hallettik. Sonra markete uğradım. Dünden birazcık pilavımla bir tane karnıyarığım kaldı. Benimkiler bugün mantı istediler. Kaşarlı mantar istediler. Bir de brokoli haşlayacağım. Güzel yoğurtlayacağım. Bugünkü menümüz de bu şekilde olacak. Ama ondan önce ben malzemeleri ayarlamıştım gitmeden. Güzel bir kurabiye yapacağım. Çok sevdiğim bir arkadaşımın tarifiyle. Daha fazla zaman kaybetmeden şimdi mutfağa geçelim. Sizlerle birlikte enfes bir kurabiye yapalım. Onu böyle Nescafe ile çayla inşallah güzel bir şekilde yiyeceğiz. O zaman hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Şöyle bir saniye. Evet.
Kamerayı ayarladım. Şimdi malzemelerimi göstereyim. Ben hızlı bir şekilde kurabiye yapımına geçeyim. Karanlık mı? Değil. E, yüz elli gram tereyağı var. Şöyle altmış gram kadar Antep fıstığı var. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri var. iki su bardağı un var. Kontrolle ekleyeceğim. Unun kalitesine göre bazen değişiyor biliyorsunuz. Peki bu tarif kimin arkadaşlar? Bu tarif benim çok sevdiğim Semacığımın tarifi. E, Sema'yı bilen arkadaşlar aranızda var. Toplulukta ara ara paylaşıyorum. Ben kendim tanıdığım, emin olduğum bütün arkadaşlarıma sonuna kadar destek oluyorum. E, Semacığım da kanal açtı. Gerçekten çok güzel sunumları var. WhatsApp'tan bana atıyordu. Ben de ona hep söylüyordum. Sema aslında keşke sen de kanal açsan falan. Yeşim abla ben yapamam diyordu. Ama sonunda Sema'yı ikna ettik. O da kendine güzel bir yemek kanalı açtı. Bizler gibi günlük vlog çekmiyor ama her gün muntazam tarif paylaşıyor. Muhakkak kanalının linkini aşağıya sabitleyeceğim. Buraya da kanalının adını yazacağım. Gerçekten giderseniz benden Semacığıma selam söylerseniz çok mutlu olurum. Harika tarifleri var. Bugün onun tarifi Antep fıstıklı kurabiyeyi deneyeceğim. Bunu onun evinde, onun elinden yemek nasip olur inşallah diyorum. Beni çünkü davet ediyor. Ankara'da yaşıyor. İnşallah kısmet olur giderim. Sevdiğim bir kardeşim. Bir de böyle çok güzel bir pastası var. Onu yapacağım.
Geçen sulu köfte yaptı mesela, sulu köfteyi una bulamadı. Ben genelde una bularım. Bilmiyorum aranızda unsuz yapanlar var mı? Hani böyle yuvarlak yaparız, tepsiye atarız. Çok güzel tarifleri var. Gerçekten bakın. Eğer giderseniz Semacığıma destek olursanız, benden giderseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, sayfasının adı da Sema Bulut Yemek Tarifleri. Buradan da Semacığıma selam gönderiyorum. Yolu bahtı açık olsun inşallah. Çok sevdiğim bir kardeşim. Evet, ben şimdi kurabiye yapımına başlayayım arkadaşlar. Şöyle birazcık ekranı aydınlatayım. yüz elli gram tereyağına hemen böyle pudra şekerimi ekliyorum. Markette pudra şekeri alsam mı var mı diye düşünürken bir tek tereyağını çıkarmıştım. Bir de böyle şu malzemeleri ayarlamıştım. Allah'tan bu kadarcık pudra şekerim varmış. Bunu ilk olarak şöyle bir karıştırayım. Bakın tereyağım nasıl krema haline gelmiş. Çünkü sabahtan beri dışarıda. Şimdi bazı arkadaşlar söyleyecektir. Evet, fıstığın kilosu pahalı ama buna elli gram altmış gram yetiyor arkadaşlar. Şimdi mikserle böyle etrafa saçmadan inşallah bunu güzel karıştırıyorum. Tereyağı ile pudra şekerini krema haline gelene kadar çırpıyorum. Evet. Şunu alalım. Sadece dört malzeme var ama gerçekten çok güzel görünüyor. Buraları hep saçtım, görüyorsunuz. Şöyle alalım. Evet, şimdi bu aşamada Antep fıstığını ekliyoruz. Valla cevizle de oluyor mu bilmiyorum. Söylediğim gibi ben Sema'nın tarifini yapıyorum. Onda şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel Antep fıstığıyla pudra şekeri ve tereyağını karıştıralım. Kabartma tozu da yok. Bizim evde Yaren çok kurabiye sevmez ama bunun ucuna da çikolata böyle batıracağım. O yüzden bunu sever diye düşünüyorum. Ya yiyor, Starbucks'ı çok seviyor. Şöyle ele yapışmayan, onun söylediği gibi yumuşak bir hamur elde ettim. Daha detaylı onun kanalında da izleyebilirsiniz. Ben ilk defa yapıyorum. Şimdi şunu alayım, ellerimi de yıkayayım. Hemen tepsimi ayarlayıp geleyim. Şöyle küçücük parçalar aldım. Elimde hala hamur var. Aynen onun yaptığı şekilde yapacağım. Bıçakla böyle.
Bu kadar arkadaşlar. Kabarıyormuş zaten. Kabartma tozu olmadığı halde. O yüzden çok büyük tutmayacağım. Şöyle ufak ufak pişsin, soğusun. Ondan sonra da hemen yüz gram sütlü çikolatayı eriteceğim. Benmari usulü. Böyle yarısına kadar da çikolata batıracağım. Güzel olacak. Rüzgar sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Aşırı bir rüzgar var gerçekten. Neredeyse Mart ayına geldik. Kara kış anca geldi. Ben şöyle sık sık yapıyorum. Daha seyrek de yapabilirsiniz ama benim böyle hoşuma gitti. Sık yapayım. Bakın. Şimdi bütün hamur bitene kadar bu işlemi yapacağım. yüz seksen derecede hafif pişecek. Ondan sonra soğuyacak ve sizlerle birlikte çikolataya bulayacağız. Tabii ki tadına baktıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Ben hepsini yapmaya devam edeyim. Evet, kurabiyelerim görmüş olduğunuz gibi hazır. Şimdi hemen yüz seksen dedim demin ama yanlış söylemişim. yüz altmış derecede hafif böyle pembeleşecek. Hemen kurabiyelerimi alacağım. Çok pişmeyecek arkadaşlar. Ben de sonucu sizlerle beraber çok merak ediyorum. Evet, bu güzellikler şimdi doğru fırına gidiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerim şimdi fırından çıktı arkadaşlar. Vallahi çok güzel görünüyor. Evi o kadar güzel bir koku sardı ki çok sıcak ama şöyle göstermeye çalışacağım. Bir dakika şunu alayım. Tam güzel pişti. Bayağı bir sıcak. Gördüğünüz gibi küçücük koydum. Kabartma tozu olmadığı halde bu şekilde kabardı. Şunun <laughs> şekli niye böyle olmuş onu anlayamadım. Bir de bu böyle birkaç tane acayip şekil var ama şunlar falan güzel olmuş. Vallahi olsun. Önemli olan lezzeti. Soğusun, hemen çikolataya da bulayalım. Şöyle akşam çayının yanına mis gibi yiyelim. Burada da ne var? Brokoli kaynatıyorum, yani haşlıyorum. Bunu güzel yoğurtlayacağım. Mısır falan alsaydım aslında zeytinyağlı böyle havuçlu falan salatasını yapardım. Ee, daha sonra mantar aldım. Mantarlar da sirkeli suda bekliyorlar. Geçenki gibi saplarını da koydum. Onları kaşarlı yapacağım. Fincanlarım burada kaldılar. Dün akşam kahve içemedik eşimle beraber. Ama bunları gözümün önünde dursun diye bilerek kaldırmadım. Bu akşam eşimle beraber güzel bir kahve içeceğiz. Belki de içeceğiz dedim.
Tam kahve
O esnada Turkcell'den aradılar. Açmak zorunda kaldım. Evet, kahve içeceğiz inşallah. Eşim de erken gelir büyük bir ihtimalle. Şimdi bu güzellikler burada soğusun. Ben brokolileri de haşladım telefonla konuşurken. Birazdan tekrar inşallah sizlerle birlikte çikolataya batırırız. Mis gibi akşamda yeriz diyorum. Ben de böyle sütlü kuvertür çikolata var arkadaşlar. Bundan böyle iki tane alacağım. Şöyle açayım.
Normalde yüz gram ama şu iki tane yüz gram gelir diye düşünüyorum. Şöyle iki tanesini alacağım. Bu tasın içine koyacağım. Çaydanlığın üzerine koyacağım ve orada güzel bir şekilde eriyecek. Ve sizlerle birlikte inşallah kurabiyelerimizi batıracağız ve harika bir sunum yapacağız bakalım. Aynen böyle benmari usulü çikolatalarımı eritiyorum. Bir taraftan da mantarlarımı böyle tencereye aldım. Yani tavaya aldım, görüyorsunuz. Eşimin gelmesine az kaldı. Bunları halledeyim. Hemen mantı suyu da koyacağım. Brokoli salatası da yapacağım. Daha ne olsun. Çikolatamız erisin bakalım. Eşimin gelmesine az bir zaman kaldı. Saat beşi çeyrek geçiyor. Mantarım orada pişiyor. Burada da mantı suyumu koydum. Ben oturmadım inanın. Bir de çarşıya gittim geldim. İyice yoruldum. Evet, çikolatayı gördünüz. Böyle benmari usulü erittim. İki taneydi ama ben buna bir tane daha ekledim. Yani üç tane erittim. Hemen hemen yüz yirmi beş gram vardır arkadaşlar sütlü çikolata. Şöyle güzel karıştıracağım. Kaşığını içinden alacağım. Evet, hala kar yağışı devam ediyor bu arada. Acayip yağıyor. Şimdi sıcak olduğu için şöyle yağlı kağıda koyacağım. Böyle batırıyoruz. Yarısına kadar çıkarıyoruz. Olay bu arkadaşlar. Hatta ben demin orada bir tane noksan var görüyorsunuz. Tadına baktım. Ee, Semacığım dedi ki Yeşim abla öyleyken tadına bakma. Çikolatayla onun lezzeti oluyor dedi. Çikolataya batır, ondan sonra dedi lezzetine bak. Bize fazla gelecek, ben hepsini çikolatalamayacaktım. Allah var. Yarısını buzluğa atacaktım. Sema çikolataya batır, ondan sonra saklama kaplarına koy. Hiçbir şey olmuyor dolapta Yeşim abla dedi. Şimdi bu şekil kurabiyeler bitene kadar bütün işlemleri yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da soğuyacak. Tabii ki test edeceğiz akşam. Ama çok güzel olmuş. Yani ben böyle çikolataya batırmadan yedim. O bile harikaydı. Sesimden anlıyorsunuz mayıştım. Çünkü <laughs> yoruldum, gerçekten yoruldum. Ben daha önce de çikolataya bulayıp kurabiyeler yapmıştım biliyorsunuz. Güzel oluyor gerçekten. Şimdi Yeşim ne yapsın? Yeşim hızlansın. İnşallah Barış altıya doğru gelir de birazcık da olsa dinlenirim.
Mantıları haşlamaya koydum. Her zamanki gibi Şahin'in mantısını aldım. Biz bunu çok seviyoruz. Mantılar haşlanıyor. Mantının suyuyla da böyle salçamı yaptım. Salçalı sosumu. Şimdi altını kapatıyorum. Ve burada da mis gibi buhar yaptı. Mantarlarımız da hazır. Brokoli salatası yaptım. Üzerine güzel sarımsaklı yoğurtla hemen tereyağında kırmızı biber dökeceğim. Kurabiyeler daha soğumadı. Sofrayı yavaş yavaş kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi brokoli salatam da hazır. Kurabiyelerimin de burada çikolatalarının donmasını bekliyorum. Çok az mantının haşlanması kaldı. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kurabiyemin çikolataları dondu. Böyle servis tabağına aldım. Bir taraftan da Instagram'a Reels çekiyorum. Tadına daha bakmadım. Kahveyle bakacağım. Eşimle kızım şimdi yemekten sonra şekerleme yapıyorlar. Ben de buraları toparladım. Bugün ne var? Masumlar Apartmanı var. Kahve yapana kadar editimi bitireyim. Masumlar Apartmanı'nda da çayımızı demleriz. Şöyle mis gibi kurabiyelerimizle yeriz. Gerçekten çok güzel görünüyor. Eminim lezzeti, tadı da çok güzeldir. Antep fıstığıyla çikolatanın girdiği her şey zaten lezzetli oluyor. Söylediğim gibi cevizle fındıkla olur mu? Olur diye düşünüyorum. Tadı farklı olur. O şekilde de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, arkadaşıma tekrar tarif için teşekkür ediyorum. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Evet canım arkadaşımın hediye fincanlarını bu akşam kullanmak nasip oldu. Sodalarımızı da koydum. Ve tabii ki de kurabiyelerin tadına bakacağız. Çayı da demledik. Masumlar Apartmanı'na son yarım saat kaldı. Eşimle şöyle güzel bir keyif kahvesi içelim. Bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, saat on iki oldu. Masumlar Apartmanı bitti. Ben kapanış için karşınıza geldim. Böyle burnum tıkandı, yüzüm gözüm şişti. Asla grip değilim. Akşamları birden grip gibi oluyorum. Burnum tıkanıyor, sesim falan değişiyor. Zonguldak'ta böyle olduğumda ablam beni getirmişti. Zonguldak'ta burun ameliyatı olmuştum, bilenler vardır. Orada gözüktüğümde alerji demişlerdi. Bilmiyorum alerji mi ama nefes alamıyorum. Bu ara gece yatarken her kalktığımda ağzım açık kalkıyorum. Yani burnumdan nefes alamıyorum.
Ameliyatım çok başarılı geçmişti. Septum devilasyon yani burun kemiği eğriliği vardı bende. Nefes almamda sıkıntı yaşıyordum. Bilmiyorum tekrar öyle bir sorunum mu var? Bayağı böyle zorluyor beni. Bildiğiniz grip gibi oluyorum. Aslında en yakın zamanda tekrar bir kulak buruna gitmem lazım. Alerji ilaçlarını da kullanmıyorum. Aslında sprey falan vermişti Zonguldak'taki doktor ama tarihi de geçti. Yüzüm gözüm de şişti, bilmiyorum. Bugün bir garip oldum. Dizi her zamanki gibi harikaydı. Kurabiyem çok güzel olmuştu. Sadece Semacığım tarifte bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri demişti. Ben herhalde ölçüyü bir tık kaçırdım. Çok azıcık şekerli geldi. Yaren'le eşim çok beğendi. En alttaki komşuma getirdim. O da çok güzel yazmıştı. Hatta ona da söyledim. Birazcık bana şekerli geldi. O da gayet iyiydi dedi ama bilmiyorum. Tekrar Semacığımın ellerine kollarına sağlık güzel tarifi için. Çok güzeldi. Afiyetle yedik. Kahvemizi içtik. Çayımızı içtik. Saati de on iki yaptık. Bir günün daha sonuna geldik. Bugün de böyle bitti. Kar yağışı hala devam ediyor. Mesajlarda birçok arkadaşım yazmış. Her yerde kar var. Eskiler, büyüklerimiz söylerdi. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye. Gerçekten öyle. Mart ayı sanırım böyle çetin geçecek. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Videomun editini bitirmiştim. Kapanışı ekleyeceğim. Ondan sonra da artık dinlenme faslına geçeceğim ki saat on iki oldu. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah her zamanki gibi severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'ım kısmet ederse yarın tekrar buluşuruz diyorum. Her birinizi her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Tabii ki de Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.